Değerli kardeşlerim, şimdi ise 3 ayların dindeki yeri ve bu aylarda oruç tutmanın hükmüne bakacağız. Halk arasında mübarek 3 aylar diye bilinen Recep, Şaban ve Ramazan aylarıdır. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam ise Recep ayına ulaştığında şöyle dua ederdi. Allah'ım Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır. Ramazan ayında oruç tutmak farzdır. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam ise Recep ve Şaban aylarında diğer aylara oranla daha fazla nafile oruç tuttuğunu bilmekteyiz. Ancak Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam Ramazan'ın dışında hiçbir ayın tamamını oruçlu geçirmediği hadis kaynaklarında yer almaktadır. Bundan dolayı değerli kardeşlerim, bizler sağlığımız ve sıhhatimiz el verdiği müddetçe Recep ve Şaban aylarında dilediğimiz kadar nafile namaz kılabiliriz.